Aksaray Belediyesi yeni hizmet binası inşaat çalışmalarında sona gelindi. Yeni hizmet binası modern tasarımı ve fonksiyonel yapısıyla yeni dönemde vatandaşlara daha konforlu bir hizmet vaat ediyor. Aksaray'ın bugünlerine ve yarınlarına hizmet edecek yeni hizmet binası Aksaray'a değer katacak. Yeni belediye hizmet binası şehrimiz için önemli bir adım ve her aşamasında vatandaşın konforu düşünülerek tasarlanmış modern bir yapıya sahip.